Herkese merhabalar, herkese selamlar. YouTube Üniversitesi'nin değerli takipçileri, sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, e, YouTube Üniversitesi'nde üç yıl önce bugün e, yol, çıktığımız yolda, uzun, meşakkatli bir yolda e, epey mesafe aldık. Bugün itibariyle e, altmış bin aboneye abo- ulaşmış bulunuyoruz. E, bu bir teşekkür videosu arkadaşlar. E, normalde elli binde yapmayı düşünüyordum ama o zaman fırsat olmadı. E, bugün itibariyle ulaştığımız altmış bin aboneye ulaşmaya katkılarından dolayı siz sevgili takipçilerimize, e, değerli arkadaşlarımıza, özellikle de sevgili öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Zira e, takipçilerimizin büyük çoğunluğu e, üniversite öğrencilerimiz veya lise öğrencilerimiz. Evet, e, burada e, öncelikle siyaset bilimi, kamu yönetimi bölümünün e, temel derslerini hem konu anlatımı hem bize e, final çalışma soruları e, şeklinde, çalışma videoları şeklinde başladığımız bu yolculukta daha sonra işte K P S S, e, kaymakamlık sınavı gibi e, meslek sınavlarına e, yönelik bir takım e, ders içerikleriyle devam ettirdik. Yine e, Siyasetname e, isimli e, e, oynatma listemizle, e, köşe köşemizle e, sizlere siyaset bilimcilerine kulak vermeyi, sizleri e, siyaset bilimcilere kulak vermeyi, siyaset felsefecilerini dinlemeyi e, tavsiye ettik. Burada kadim e, e, siyasetten e, Orta Çağ siyasal düşüncesine, İslam dünyasından önemli e, siyaset bilimcilere kadar geniş yelpazede, e, aydınlanma düşünürlerine kadar geniş bir yelpazede e, bir, bir takım düşünürlere, siyaset bilimcilere e, kulak vermenizi önerdik ve sizleri buluşturduk. Yine yakın tarihimizle ilgili e, bir takım videolarla sizlerle olduk arkadaşlar. Tabii bunlar yeterli değil. Yani burada e, ders videoları yanında e, bir takım e, sosyal içerikli, kültürel içerikli, tarih e, bilgileri içeren bir takım videolar yapmakla birlikte e, hedeflerimiz büyük. YouTube Üniversitesi kanalı olarak e, hedefimiz büyük. Gerçekten bir üniversite olmayı hedefliyoruz. E, önümüzdeki dönemde e, yalnızca e, artık ben ders vermeyeceğim. Başka e, E, kamu yönetimi, siyaset bilimi kamu yönetimi bölümü ve diğer bölümlerimizin, e, İ B F bölümlerimizin ve hukuk fakültesi derslerimizin e, burada verildiğini göreceksiniz. Bunları planlıyoruz. Yani buradaki tek ders anlatan hoca ben e, pozisyonunda <laughs> olmayacağız artık. Yeni e, işinin ehli hocalarımızla sizleri buluşturacağız ve yalnızca dediğim gibi siyaset bilimi kamu yönetimi değil, diğer bölümlerin de temel derslerini burada vermeye çalışacağız. Yani her açıdan bir üniversite olmayı hedefliyoruz. Burada günümüzde özellikle online eğitimin, uzaktan eğitim düşüncesinin ve pratiğinin geldiği noktaya baktığımızda geçen Tunceli'de yapılan KAYFOR yirmi dört kongresinde de forumunda da bunu ben orada dile getirdim. Yani artık uzaktan eğitimin, online eğitimin kaçınılmaz, özellikle pandemi sürecinden sonra kaçınılmaz bir noktaya gelmesiyle birlikte bu tür kanalların, bu tür eğitim mecralarının arttığını göreceğiz, hep beraber şahit olacağız diye düşünüyorum. Yani bu anlamda arkadaşlar kanalımız hem yeni ders içerikleriyle hem sınavlara yönelik yeni içeriklerle ve diğer sosyal, kültürel, toplumsal meselelerle ilgili e, güncel e, konularla ilgili e, içerikler üretmeye devam edecek. E, bu arada size bir müjdem var. Hemen bugün yarın duyurusunu yapacağız. E, beş tane temel dersten e, yaz okulu kampı açıyoruz. Yani öğrencilerimiz için e, e, kamu yönetimi dersi bir, hukukun temel kavramları, anayasa hukukuna giriş, Türk Anayasa Hukuku ve yerel yönetimler dersleriyle başlamak üzere bir yaz okulu kampı düzenledik. Zaten e, videolarımız, bu derslerin videoları kanalımızda var olmakla birlikte burada premium bir ürün olarak e, bu yaz okulu programını sizlere e, ulaştırıyoruz. E, gayret, bunu sizlere sunmaya gayret edeceğiz. Bununla ilgili ayrıntılı bilgileri e, bugün yarın e, hemen hizmete açılacak olan youtube üniversitesi nokta com adresinden ve e, beş yüz beş dört yüz yirmi iki yirmi iki altmış sekiz nolu WhatsApp hattından e, ayrıntılı bilgiye ulaşabilirsiniz. Bununla ilgili bir webinar yapacağız. Webinara kayıt yaptırmanız gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, e, yani bugün itibariyle gerçekten ben e, çok e, mutluyum. Yani e, bu kadar yoğun emeğin ve YouTube'un algoritması gereği gerçekten bu aboneye e, ve bu izlenme oranlarına e, ulaşmak gerçekten e, zor bir çalışma, zor bir gayret. Dolayısıyla e, sizlerin burada desteği benim için en büyük e, motivasyon oldu, motive edici güç oldu. E, bu motivasyonun artarak devam edeceğini düşünüyorum. E, beğenme, paylaşma, yorumda bulunma ve fikirlerinizi e, e, videoların altına e, paylaşma şeklinde katkılarınızı devamını bekliyoruz. Evet, üç yıl sonra e, altmış bin aboneye ulaştıran siz değerli takipçilerimize e, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. altmış bin kere teşekkürler arkadaşlar. E, yeni içeriklerde, e, yeni e, videolarla e, buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.